Dedim ki bana DM'den yürüme. Dedim. <laughs> Tamam. Şimdi gençler bir kahkaha attılar. İşte tıpkı sizin gibi bir gülmeye başladılar. İhtiyarlar böyle put gibi duruyorlar. Dedim ki öndeki hocalara, dedim kıymetli hocalarım ben DM'den yürüme deyince gençler güldü de siz niye gülmediniz dedim. Niye? Çünkü anlamadınız ki. Siz şu anda yürümek fiilini hala keza diyorsunuz. İşte yeni bir dil icat edilmiş. Sosyal medya dili. Sen hocasın. Gençlerin muhatabın. Bu dili bilmezsen ona ulaşamazsın ya. Şimdi bak Hazreti Ali diyor ki çocuklarınızı diyor çağın ilmiyle yetiştirmeyin diyor. Bak bak geleceğin ilmiyle yetiştirin. Ben oturacağım şu an çocukların elinde ne var kardeşim? Hangi dili? Hem o dili öğrenmem lazım. O dili öğrenmeden ona ulaşamam. Bunu anlamam lazım benim. Öğretmen misin? Anne misin? Baba mısın? Bu dili öğreneceğim. Çünkü bir insan biri kendi diliyle konuşursa bundan mutlu oluyor ya. Muhatap nerede? Biz oradayız ya. Gitmediğin kişiden marifet devşiremezsin. Gitmediğin kişiye ulaşamazsın. Bak en büyük yanlış bu. Hoca olarak, anne baba olarak en büyük tavrımız. Biz gel seni aydınlatayım. Yok ya. İnsan gelmeyi sevmez. Ama insan gelinmeyi sever.